Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Kişi özel danışmanlık için Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, bütünü kolektifi niyet alıyorum. Beni kim izliyorsa ona niyet ederek kapattım arkadaşlar. İnşallah yorumlanır, e, uyumlanırsınız güzel bir şekilde. Hadi bakalım, bütünün hayrına, kolektifin niyetine diyorum. Açalım fincanımızı şöyle. Ben sizlere göstereyim arkadaşlar. Güzel bir şekilde görünüyor dostlarım, bakın şekillerim çıkmış. Öncelikle şöyle bir bakalım. Ben şurada sanki bir peri bacası gibi gördüm arkadaşlar. Böyle peri bacaları olabilir. Ee, belki bir şehir dışı niyetinizde varsa gitmek istediğiniz ya da beklediğiniz biri olabilir bu taraflarda. Ee, oralarla bağlantılı bir seyahat ya da e, sanki istediğiniz bir yer var. Görmek istediğiniz. Orası çıkmış. Beşli bir vakit var. Bakın arkadaşlar, beş çıkmış. Yani beş gün olabilir. Ayın beşi olabilir. Eylül ayına çok güzel bir şekilde gireceğinizi hissediyorum. Ee, şurada biraz para olaylarında arkadaşlar biraz sıkıntılar var. Sanki birbirine böyle biraz sırt çevirmiş iki kişi görünüyor. Ee, maddi konular yüzünden sanki böyle bir zıtlaşma ya da sırt sırta gelme olmuş. Yani biraz sizin de böyle e, gergin olduğunuz bir dönem olabilir arkadaşlarım. Ya da beklediğiniz meblağı alamamışsınızdır, borç olabilir. Ama sanki böyle bir e, çatı var, böyle haneyle alakalı. Hani bir ev sahibi durum olabilir. Belki e, hani satılacak bir ev olabilir. Payınız olabilir. Yani burada parayla ilgili konularda biraz sıkıntı yapabilirsiniz ama durum istediğiniz gibi çözülecek. O yüzden e, kendinizi şu anda sıkmanın bir mantığı yok. Çünkü gerilmişsiniz arkadaşlar. Bir hastanız var, iyileşecek arkadaşlarım. Bakın şöyle uzun boylu bir erkek, esmer, böyle balık gibi de çıkmış. Altı temiz, gördüğünüz üzere bir A harfi var. Şurada R var. E, görebildiğim arkadaşlarım. Hatta ben size söyleyeyim yine harf. Böyle e, ayın sanki böyle yedili bir vakitinde arkadaşlarım, yani düzelecek ya tedavisi ya bir ameliyatı varsa çözüme, sağlığına kavuşacak birisi diyebilirim. Yani siz boşuna üzülmeyin. Şu an dert etmişsiniz ama bakın arkası çok güzel, aydınlık bir şekilde çözülecek gözüküyor dostlarım. Yani çok yaşlı biri değil, onu söyleyebilirim. Hafif böyle toplu gibi, biraz e, üst tarafı kalıplı, esmer bir erkek arkadaşlarım, onu bilin.
Şurada iki kişi bakın el ele gelmiş. Yani bu sizin beklediğiniz bir görüşme. Anlaşıyorsunuz, barışıyorsunuz arkadaşlar. Küslük varsa ya da çözülmeyen meseleleriniz varsa bir görüşme, barışma, O ya da Ö harfi, R harfi gözüküyor arkadaşlar. Böyle kova, yengeç, e, ikizler burcu iseniz ya da düşündüğünüz kişinin burcuna yorabilirsiniz. Bir görüşme var böyle. İkisi de güzel çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle temiz, enerjiniz yüksek. Yani bu görüşme de olacak ya da aranızda anlaşmazlık varsa konuşup e, tatlıya bağlıyorsunuz. Bir şeyler düzene girecek arkadaşlarım. Şöyle bir bakayım. Oo, fare var ama. Şu aşağıda bakın şöyle bir kuyruğu da uzamış bir fare var. Aslında fare biraz böyle e, kötü düşüncelere sahip, hanenize giren birisini de temsil eder. E, iş ortamınızda da olabilir, kalabalık da çıkmış arkadaşlar. Böyle arkanızdan kuyunuzu kazabilir. Biraz da paranızla böyle maddi yönde de dikkatli olun. Yani dolandırılma e, ya da böyle güvenirsiniz bir yere bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Hani çok dibini araştırmadan girmeyin ya da bir dostunuzun yüzünden zarara uğrayabilirsiniz. Dostlarım çok dikkat edin şu aralar. Biraz böyle çelişkileriniz var. Allak bullak kafanız. Ee, şu iki haftadır çok sıkılmışsınız. O belli arkadaşlarım. Bir de burada bir erkek çıkmış. Yani sanki böyle çok dengesiz, gel gitti davranan bir erkek. Böyle kıskançlık e, sorunları var. Ya da çok fazla böyle sizi hani e, bunaltan bir kişi gibi görüyorum arkadaşlarım bu erkek. Ama arada çıkmaz gibi bir şey hani düşünseniz de yani düzelmez ya da bir türlü işte e, yola sokamıyorum dediğiniz bazı konular gündemde olabilir arkadaşlarım. Bu erkeği biraz böyle sanki durduracak gibisiniz. Yani böyle elinizi koymuşsunuz. Ona bir uyarı ya da bir şey göstereceksiniz ama bu insan sizi kıskanıyor arkadaşlarım. Çok da seven birisi. Yani bu hani tavırları fazla e, sahiplendiği için olabilir. O yüzden güvensizlikleriniz çok fazla gözüküyor dostlarım. Biraz başınız ağrıyacak arkadaşlar. Bu aralar baş ağrısı, böyle yorgunluk, hatta e, akrepseniz, oğlaksanız, balıksanız arkadaşlar çok dikkat edin. Hatta biraz da böyle yıldızınız bu ara düşük sizin. Yani para konusunda da e, böyle duygusal hayatınızda da hani bir türlü böyle yaranamıyorum, olmuyor dediğiniz şeyler var ya. Aynı öyle bir dönemdesiniz. Yani insanlara karşı da mesafenizi koyun. N'li, A'lı bir harf var. Biraz canınızı sıkan e, biri olabilir arkadaşlarım. Şurada çünkü tuhaf bir enerji var. Böyle toplanmış, yığılmış. Ama arkası ferah çıkacak arkadaşlar. İki insanın da böyle birbirine sürekli böyle bir zıtlaşması, göndermesi gözüküyor ama yani şurada da e, sanki bir araya geleceksiniz yine. Böyle görmek istemediğiniz biri olabilir ya da sizi gerçekten şu anda kızdıran, E, tepkinizi koymak istediğiniz biri olabilir arkadaşlar. Böyle bir aile engeli var. E, sanki bir şeyleri böyle yansıtmak da istemiyorsunuz ama hani içinizde bir türlü böyle rahat değil bu insana karşı. E, ama aynı ortamda paylaşımınız mecburiyetten de olacak gibi görünüyor. Yani içiniz böyle hakikaten biraz e, karışık bir dönemdesiniz. Hele ki şurada bir bir hafta daha dayanın. Ondan sonra düzlüğe yavaş yavaş çıkacaksınız arkadaşlarım. Kocaman bir T harfi çıkmış. Böyle T'li bir yolunuz var. Trabzon olur, Tokat olabilir. Belki arkadaşlar böyle İstanbul T'li bir yolunuz gözüküyor. Hatta ucunda da kocaman bir çam ağacı gibi böyle çıkmış. Yani bir işinizi köklü bir şekilde yapacaksınız. Buraya da bağlantılı bir yer olabilir arkadaşlarım. Ya da hani oradan birisinin mirası olur. Ee, belki gideceğiniz bir işle ilgili bir konu olabilir. Yani gündeminize gelecek arkadaşlarım şu aralar. Bakalım şöyle. Burada bir de arkadaşlar sanki e, bir şeyi beklemeye çekilmişsiniz ama şöyle oturmuşsunuz. Yani karamsarlığınız var. E, biraz böyle sanki zaman alacak gibi bu bekleme süreciniz vakit alacak gibi. Üstte de arkadaşlar böyle kocaman bir ve altı çıkmış. Ayın on altısına bakın derim. Yani e, böyle Eylül ayının içerisinde arkadaşlar bu beklediğiniz sonuca ulaşıyorsunuz. Şurada sanki bir yurt dışı ile ilgili de bir işiniz e, ya da birini gönderme durumunuz da olabilir arkadaşlarım. Böyle yakın bir zaman içerisinde gözüküyor. Hadi bakalım şöyle niyetlenin. İçinizden bir şeyler dileyin bakalım. Aklınızdan geçirin arkadaşlar. Olacak arkadaşlar dileğiniz. Hem de iki tane dilemişsiniz. Biraz bakın içiniz kararmış, sıkıntılarınız var. Dileğiniz olacak ama gözüküyor. Uzakta değil bence, yani arka arkaya olabilir. Aşktan yana çok şanslı olacaksınız. Bakın hep böyle bir el ele, beraberlik. Vallahi hani sanki böyle e, sizi bırakmayacak biri gözüküyor arkadaşlar. Hayatınıza da dahil olabilir. Ya da böyle gerçekten hani adını koyarsınız. Çok uzun soluklu da böyle güzel bir ilişki e, ve görüşme gözüküyor dostlarım. Hayırlı da çıkmış. Şurada bir anahtar var. Bakalım şurada tam şu kısımda gözüküyor dostlarım. Anahtarınız, yani ben hatta bir mülk sahibi olacağınızı hissediyorum sizin. Yani almak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyin şu anda e, gerçekten tam ucundasınız. Yani dönüm noktasındasınız. Alacak gibi de gözüktünüz dostlarım. İnşallah ne diliyorsanız olsun. iki bin yirmi üç çıkmadan o anahtar sizin elinize geçiyor arkadaşlarım. Yani hayırlı bir şekilde gözüktü.
Böyle çok Y harfleri var arkadaşlar. Böyle bir yerlerde hep çıkmış birkaç tane e, isminde, soyadında olan birisi olabilir. Haber getirecek biri gözüküyor size. Yani bu e, aşk hayatınızla alakalı muhtemelen. Çünkü böyle bir haber var. Aracı yoluyla da olabilir. Y harfi çıkmış birisinden gerçekten böyle hem bir görüşme hem haber görüyorum. Bir de bir grup e, gözüktü şu kısımda. Sanki böyle bir araya gelinmiş bir masa, bir kalabalık var. Böyle siz bu gruba da dahil olacaksınız ama burada da konuşulacak gibisiniz. Yani hem e, isminiz geçecek hem belki bir yakıştırma, hakkınızda böyle bir şey dönüş, dönüşecek gibi gözüküyor dostlarım. Konuşmalar olacak. E, ben sizi biraz da zaten böyle heyecanlı görüyorum arkadaşlar. Bu ara hani hep böyle bir şeyleri e, yapmak istemişsiniz, sıralamışsınız ama biraz vade gerektiriyor. Yapacağınız şeylerde sanki zaman alacak gibi hissediyorum. Arıza yapan ya da bozulan bir şeyiniz olabilir. Böyle e, sanki bir tamirat gibi elinizde böyle bir şey tutmuşsunuz. Bakın sürüyor gibisiniz. Yani şurada sanki böyle götürüyorsunuz, bir şey taşıyacaksınız ama yani biraz böyle e, sıkıntılı bir şekilde halledeceksiniz. Yani sanki böyle hani ucu ucuna denk getirirsiniz de bir şeyler hiç yoktan böyle ödeme çıkabilir ya. Aynı öyle bir durum var. Yani bu şey sizi biraz uğraştıracak gibi hissediyorum arkadaşlar. Maddi konularda bu aralar yani ucu ucuna denk getirirsiniz ama artık sanki böyle iki hafta içinde de rahatlayacağınızı hissediyorum. Şöyle yirmi üç gördüm. yirmi üç Ağustos'a bir bakın bakalım. Böyle ya bir duanız ya da bir dileğiniz gerçekleşecek. İnşallah içinizden de bir sayı geçirin. Göz gördüm. Kocaman göz çıktı. bir ile on arasında bir sayı tutun. Şöyle ben batıracağım arkadaşlar. İçinizden sayıyı geçirdiyseniz bakın şöyle ben batırdım. Bunlara yoracağım şekilde büyük bir silah var. E, haberiniz gelecek. Yani bir işle alakalı da olabilir. Aşkla ilgili de olabilir. Bu haberiniz geliyor arkadaşlar. Benim burada gördüğüm birinde sekiz var arkadaşlarım. Birinde beş gördüm. sekizi tutanlara para dedim. beşi tutanlara aşk dedim arkadaşlar. İnşallah içinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Allah'a emanet olun. Beni unutmayın dostlarım. Kanalıma abone olup destek verebilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.